An izlemiş olduğunuz dünyanın en küçük çamaşır makinasıymış arkadaşlar. Yaspe bunu dener. Görecek bakalım. Aha, çamaşır <laughs> makinesi bu. İhtiyacımız olan ürün bu. Bunun çamaşır makinesinin olduğunu inanmak için 2 saat Uğur'la inceledik böyle. Daha hiç kurmadık, açmadık. Bunu böyle, aa yapışıyor da lan Uğur. Bunu böyle koltuğun altına alıyorsun, gidiyorsun. İstediğin yere git çamaşır yıka. Çok tuhaf bir şey ya. Hiç açmadık, hiç denemedik. Şimdi gözlerinizin önünde deneyeceğiz birlikte. Arkadaşlar bunu büyük ihtimal şuradan da kırılmış. Tabii çok güzel kargo sistemimiz olduğu için bizim ülkede. O yüzden kırılarak getiriyorlar. Bunu böyle.
Aga sen onu çektikçe burası.
Niye açılmıyor? Böyle çekince gelmiyor muydu oğlum? Bunu böyle içeriden bastırarak daha kolaymış. Bunu böyle bastırıp içeriden açıyorsunuz arkadaşlar. Bunun fiyatı tam 427 TL arkadaşlar. O yüzden videoyu bir paylaşırsanız sevinirim. Parası çıksın. Bunun burada şöyle bir tıpası var. Tıpayı böyle pıt diye takıyoruz ki su alttan akıp gitmesin. Ayrıca bunun şöyle bir güzelliği var. Bu 12 voltla çalışıyor. Yani arabanızda, tırınızda falan. Tırınızda. Herkesin zaten tırı var. Tırsız kimse yok. Tırcı abiler için söylüyorum. Kamyoncu abiler için. Yanınızda taşıyabilirsiniz. 12 voltla çalışıyor. Tamam. Şimdi bunu koyduk. Tamam mı? Şöyle benim pis çoraplarım var. Ayıptır söylemesi. Sadece çoraplarımı yıkasam ya. He, tişörtü de atayım mı?
Önce bir çorap at bakalım. Ne kadar?
Bir tişört çorapları yıkayalım. Çünkü yani video uzun olmasın. Suyumuzu döküyoruz. Deterjanımızı döküyoruz. Yumuşatıcı atalım. Bas bakalım Uğur. Ama dakikasını falan bir şeyini ayarlaman gerekmiyor mu?
4 dakika.
Ha, yap 4 dakika yap.
Aha. Allah 5 dakikaya ayarlandı.
Olsun. Çalışıyor lan. Bak bak. Görüyor musun? Şimdi geri dönecek. Bak bak.
Vay. Tam otomatik.
Kameraya su sıçramasın. Tabii canım.
Tam otomatik.
Yanlış bilgi pardon. Bu kurutmak içinmiş arkadaşlar. Bunu takmıyoruz yani. Bu çıkıyor. O yüzden tekrardan hemen şuraya hafiften bir yumuşatıcı. Allah çok oldu. Çekebiliyor mu oradan?
Allah.
Ne oldu?
Islandım. <laughs> Su geldi.
Dönüşünü görebiliyor musun?
Görüyorum, görüyorum. Aynı eski merdaneler gibi ya.
Bizde vardı ya ring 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 ring.
Evet.
Onun küçüğünü yapmışlar işte. Yok zaten ben bundan işkillendim. Ulan bu kadarcık şeyin içinde mi yıkayacağız diye de.
Evet.
Meğersem oymuş. Evet arkadaşlar 5 dakikanın sonuna geldik. Şu an bitti. Bak görüyor musun kirli suyu?
Ya harbiden ha.
Bak. İyi yıkamış ha. Şimdi ben bunu boşaltayım geleyim, bir de durulamasına bakalım. Şimdi durulama işlemini yapacağız. Durulama işlemi için şöyle bir tane 5 litrelik şişe veyahut da giderinizin müsait olduğu bir yer lazım. Bunu aa, vur.
Ha, her yer su oldu.
Bunun biraz daha aşağı durması lazım ama. Evet, durulama işlemi için şimdi bunu takıyoruz. Biz bunu yıkama işlemi için kullandık. <laughs> Tam tersini yaptık. Bunu böyle içine koyuyorsun. Bu kadar. Ver ayarı gelsin Uğur.
Kendi küçük ama gücü büyük.
He.
İyi gibi sallıyor masayı baksana. Oo hakikaten ha, suları nasıl fışkırtıyor yani.
Hadi ya.
Ya baksana.
Evet arkadaşlar, durulama işleminin sonuna geldik. Aha da gördüğünüz gibi. Su damıtıyor mu Uğur?
Yok.
Damıtmıyor.
Aynen.
Gayet de durulamış. Zaten akan suyun çoğu bu boru yardımıyla gitti aşağı doğru. Vay be. Adamlar ne alet yapmışlar be. Küçücük ama işlevi çok büyük.
Aynen.
Motorun torku çok güçlü ya. Zın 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 nasıl sallanıyor.
Koca masayı
Koca masayı sallıyor ya. Vallahi. Evet, bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.